Evet değerli arkadaşlar, bu bölümde kalorimetre kabını işleyeceğiz. Kalorimetre kabı biraz sonra şeklini de göreceğiz. Orada ifade edeceğim. İçinde gerçekleşen tepkimin ısısını suyun sıcaklık değişimine bağlı olarak gözlemlediğimiz yalıtılmış bir kap, termometre ve sudan oluşan basit bir düzenektir. Kalorimetre kabı çevreyi temsil eder. Tepkime ısısı açığa çıkarsa kaptaki suyun sıcaklığı artar. Evet değerli arkadaşlar, bakın temsili olarak bir kalorimetre kabı görüyorsunuz. Aslında kalorimetre kabının içinde reaksiyonun gerçekleştiği bölüm burası. Tepkime odası. Genelde bu camdan yapılmıştır arkadaşlar. Camdan yapılır. Termometre var, sıcak değişimini ölçmeye yarıyor. Karıştırıcı da ısının homojen olarak dağılmasını sağlayan bir değerli arkadaşlar. Burada ısının homojen dağılmasını sağlıyor bu. Şimdi ne oluyor? Bakın burada bir reaksiyon meydana geliyor. Reaksiyon bu camdan yapılmış kalorimetre kabını ısıtıyor. Sonra bu iletken olduğu için arkadaşlar ne yapıyor? Etrafındaki suyu da ısıtmış oluyor. O zaman bu tip sorularda şu şekilde ifade ediyoruz. Toplam ısı değerli arkadaşlar, toplam ısı camın ısısı ile başka madde de kullanılabilir. Suyun ısısı toplamına eşittir diyoruz. Su yerine farklı sıvı da kullanılabilir değerli arkadaşlar. Evet, bir örneğimiz var burada. 200 gram camdan yapılmış bir kalorimetrede 300 gram su vardır. Kaptaki suyun sıcaklığı 20 derecedir. 1.6 gram metan gazı yeterli oksijenle yakıldığında sistemin son sıcaklığı 65 olduğuna göre metanın molar yanması hangisidir diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, ilk önce dediğimiz gibi toplam ısıyı bulabiliriz değil mi? Toplam ısıyı nasıl bulacağız? Cam. Ne kadar cam? 200 gram. MC delta T. C'si kaç camın? Değerli arkadaşlar 0,5. Delta T'ye bakıyoruz değerli arkadaşlar. 20, 65, aradaki fark ne kadar? 45. 45. O zaman buradan ne yapacağız? Buradan camın ısısını bulduk. Şimdi bir de suyunkini bulalım. 300 gram su varmış. C'si 1, delta T'si bunun da 45 değerli arkadaşlar. Bu işlemi ilk önce yap. Evet arkadaşlar, 200 çarpı 0,5 100 olur. Bunu da 45'e çarpsa 4500 olur. Artı bunun da 13.500 olur. Topladığınız zaman değerli arkadaşlar 18.000. Bunun birimi nedir? C'ler kalori olduğu için kaloridir.
Peki. Şimdi 1.6 gram CH4 yakılmış değil mi? Buradan CH4'ün molünü buluruz değerli arkadaşlar. 1.6 bölü CH4'ün ağırlığı 16. Ne kadar CH4 yakılmış? 0,1 mol. Bakın bu şu anlama gelir. 0,1 mol CH4 yakıldığı zaman değerli arkadaşlar ne kadar ısı açığa çıkıyormuş? Bunu da kalori cinsine çevirdiğimizde biliyorsunuz ki bine bölmemiz lazım. Nedir bu? 18 kalori, kilokaloridir. Kilokalori. 1 mol CH4 yandığı zaman 18 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa, pardon, 0,1 mol yandığı zaman 18 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa moları demek 1 mol demektir. Kaç kilokalori ısı açığa çıkar? Değerli arkadaşlar ne olacaktır sonucu? 180 kilokalori ısı açığa çıkacaktır. Ancak yine cevabımızda bakın hem artı 180 var hem de eksi 180. Daha önce ne demiştik? Eğer soruda bizim molarını sormuşsa sonucumuz artı mı eksi mi önemlidir ve ısı açığa çıktığına göre sonucumuz o zaman ne olacaktır? Eksi 180 yani B şıkkı olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, bir başka örneğimiz var burada. Ne diyor bize? Isı sığası. Bakın ısı sığası arkadaşlar QMC delta D'deki M çarpı C'nin ifade eden bir değerdir. Evet. Şimdi bakın ısı sığası 800 olan işte bir kalorimetre 11.2 gram kalsiyum oksit, işte kalsiyum hidroksit oluşuyormuş ve 17 dereceden 21 dereceye çıkıyormuş. O zaman buradaki ısıyı bulabilir miyiz arkadaşlar? MC delta T midir? Zaten MC'yi söylemiş bize değil mi? 800. Delta T kaç? 17'den 21'e 4. O zaman 32 0 0. O zaman arkadaşlar bunun birimi nedir? Kaloridir. Değil mi? Çünkü bakın burada kalori var. O zaman bunu kilokaloriye çevirsek ne olacaktır? 1000'e böldüğümüzde 3.2 kilokaloridir. Peki bunu kim vermiş arkadaşlar? 11.2 gram kalsiyum oksit. Buradan biz bunun molünü bulabilir miyiz arkadaşlar? 11.2 gram bölü 56'ymış. O zaman 0.2 mol. O zaman değerli arkadaşlar buradan şu işlemi yapıyoruz. Diyoruz ki 0.2 molden 3.2 kilokalori ısı açığa çıktıysa 1 molden ne kadar ısı açığa çıkar? Ne kadar çıkacaktır? 16 kilokalori. O zaman bu tepkimede bakın 1 mol kullanıldığı zaman bundan 16 çıkarmış. Yani delta H ne olur? Eksi 16 olur değil mi? O zaman cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bir örneğimiz daha var. 500 gram camdan yapılmış bir kalorimetrede 500 gram su bulunmaktadır. Bu kalorimetrede 0,1 mol C2H6 yakıldığında 51 derece yükseliyormuş. C2H6'nın yanma entalpisini soruyor. Hemen ne yapıyorduk? Toplam ısıyı buluyorduk. Nasıl buluyorduk? Cam artı su diyorduk değil mi arkadaşlar? Cam kaç gram camdan yapılmış? 500. C'si kaç? 0,2. Delta T'si kaç? Bakın sıcaklık 51 derece artıyorsa farktır bu yani.
Artı su. 500 gram suyumuz varmış. C'si 1, delta T'miz 51. Buradan değerli arkadaşlar bu matematiksel işlemleri, evet. O zaman arkadaşlar çarptığımızda burayı kaç buluyoruz? 5100 artı 25.500 topladığımız zaman arkadaşlar 30.600 kalori olarak buluyoruz. Sonuçta kilokalori istiyor. O zaman bunu 1000'e bölersek ne olacaktır? 30.6 kilo kalori diye ifade edebiliriz. Peki değerli arkadaşlar, bakıyoruz ki ne kadar yanmıştı? 0,1 mol. 0,1 mol yandığı zaman 30,6 kilo kalorik ısı açığa çıkıyorsa eğer, molar ne demektir? 1 mol yandığı zaman ne kadar ısı açığa çıkar diyeceğiz. O zaman sonucumuz kaç? 306 kilokalori. Dikkatini çekerse 2 tane var. Değil mi? O zaman molarını sorduğu için ne yapacağız? Isı açığa çıktığı için eksisini alacağız. Yani cevabımız A şıkkıdır diyoruz değerli.